kolajen birleşiminde hidrolizce kolajen tip 1, tip 2, tip 3 var. 1. Çinko, sahil çam ekstrak. Sahil çam ekstrak dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiği. Sadece kolajen almıyoruz. Aynı zamanda vücudu temizleyen doğal Bakteri, virüs, mantarı yok eden doğal bir antibiyotik alıyorsunuz. Sahil çam ekstraktı. Kondratin sulfat alıyorsunuz. Bağ dokusunu güçlendirir. Glikozamin bağ dokusu için. Bor, vücuttaki kirit çözücü. Metil sulfonlu metan doğal enfeksiyon. Her türlü enfeksiyona karşı. Metil sulfonlu metan. Çemen, kan yapar. Kolesterol, lipid, trigliserit yok eder. Ak bağ dokusunu temizler, güçlendirir. 40 kilit. Eklem sıvısını kalitesini artırır. Eklem sıvısı kireçlenme, artrit, artroz, ankylozan. An elanjin, damarlar için hidrobize tip 1, tip 2, tip 3 b 12 vitamini vesaire vesaire daha devam edeceğiz şimdi kolajen böyle tutuyor kolajen yok Google'dan bakın Amazon'dan bakın adam kolajen üretmiş ama içinde kolajenden başka her şey var nişasta dolu hepsi